Ay Ela, Ela.
Efendim Barbie.
Arkadaşım, arkadaşım tilki evimize gelecek. Bu yüzden bizde kalacak.
Ama evin bozmasın.
Tekrar seninle beraber bir şey yapsak, birleştirsek.
Olur. Hadi başlayak.
Ben
Ben bunu yapıyorum.
bak,
Sen tuvaletini düzenle.
tamamdır.
Ben de.
Ben şöyle ev için gerekli süpürgeleri alacağım.
Ben de yatak odasını. Yatak odasını ben düzenliyorum. Yatak odasını ben düzenliyorum. Tavşan da gel.
Ben de evim için eksik olan şeyleri aldım. Bak Ela, süpürge ve masa, bunlar evimde yoktu.
Evet, masa, sehpa.
Hemen bunu da koyar mısın Ela?
Bunu ver bana.
Al. Süpürgeyi benim odama koy. Evimi çok güzel almışsın. Arkadaşlarımıza da gösterelim. Aa, Ela bak ben de şöyle lavaboyu koyayım.
İki tane koltuk.
Aa, hemen küvetimizi de takalım.
Hemen masamız.
Aa, evcil hayvanım tilki de gelmiş. Aa, tilkicim senin de hemen şöyle.
O senin evcil hayvanın.
Gel bakalım, sen de hemen şöyle en yukarıya benim uyuma odama koyalım.
Tuvalet.
Hemen tuvaletimizi de oraya koyalım.
Mutfaktayız.
Mutfak.
Sen mutfağı düzenle, ben de.
Hemen. Evet, şu anda böyle.
Güneş kremi. Yüzün yanması.
Evet, güneş kremi.
Ve gece yanmam.
Buzdolabını da şöyle yerleştirelim.
Gece yanmanı da koyayım mı?
Tamam. Aa, gece lambasını. Evet, çok isterim.
Koydum.
Gelin arkadaşlar, size evimi tanıtayım. Aa, bak. Ela Tuvaleti yapmış.
Tatlı.
Aa, valizimi de mi hazırladın Ela? Aa, arkadaşlarım gelecek. Bunun için hemen evime geçeceğim.
Bunun için valiz.
Ela, bana yardım eder misin? Sen tuvaletleri süpür, ben de şey yap.
Sen de valizi nasıl ya?
Yok, ben valizimi hazırlamayacağım. Ben
Ama ya yemeğe gidebiliriz.
ben kendi saçımı yapacağım.
Fotoğraf.
Aa, fotoğraf mı?
Fotoğraf.
Ben kendi saçımı düzenleyeceğim.
Bak.
Sen evi şey yap. Sen evi süpür, tamam mı? Hemen senin için. Şöyle al bakalım Ela. Süpürge de burada, evimi süpür. Ben de saçımı düzen güzelleştireyim.
Benim. Sen yatak odasına bak. Kocaman var.
Ah, hemen saçımı şöyle güzelce düzenleştir. Aa!
Ya ama.
Şöyle güzelce düzenleştireyim.
Otursun.
Aa, Ela,
Efendim?
evi süpürüyorsun değil mi?
Evet.
Aa, çok teşekkür ederim. Olamaz, herhalde saçımı düzenleştirirken biraz evimi bozdum.
Ben düzenliyim.
Hemen şöyle gece lambamı da, evcil hayvanımı da. Tamam. Evet, evimi bitirdim.
Düzenli. Valisi.
Aa, arkadaşımı görüyorum. Kanka gelsene. Aa, kanka geldim. Aa, seni çok özlemişim biliyor musun? Ben de seni özlemişim.
Şimdi bu gelmiş.
Evin nasıl güzelmiş ya.
Merhaba, ben de geldim arkanızda.
Aa, tavşan kanka sen de mi geldin?
Renkli kaçı.
Heh, hemen şöyle evimi tanıtayım. Evimde kocaman kaydırak da var. Gel hadi beraber kayalım. Tamam kanka.
Bip bip. Merhaba.
Aa, Chelsea, sen de gelmişsin. Seni de çok bekledik.
Özledin mi?
Evet, seni de çok özledik. Ela, Ela.
Efendim?
Teşekkür ederim evimi hazırladığın için. Evet arkadaşlar.
Bir şey var mı? Havuz var mı?
Aa, havuz mu? Havuz yok.
Ben geçip geliyorum.
Yok getirme getirme.
Hepiniz havuzda yüzersiniz.
Yok ya yüzmeyelim. Belki yarın olunca yüzeriz.
Hava bir gün çok sıcak ama.
Yarın olunca yüzeriz.
Hava bir gün çok saç sıcak. Böyle çok, böyle bir şeyler yere sıkılır. Havuza böyle kayarız.
Yok ya.
Bu kadar.
Yok yok. Biz böyle evimizin içinde klima da var. Klimaya geçip orada otururuz.
Dur ben size getireyim. Niye kapandı bura?
Hadi bay bay arkadaşlar.
Kanka.
Aa Ela havuzu ne ara getirdin? Aa kanka sende havuz mu varmış ya? Aa evet havuz vardı. Aa, hadi gelin arkadaşlar havuza gidelim. Tamamdır.
Bak size demiştim.
Yeee.
Eteğinizi çıkarmadınız.
Abone olun, like atın.
Abone olmayı, like atmayı, bildirmeye basmayı unutmayın. Son bölümde hoşça kalın. Like, like, like. Bye.